Selam arkadaşlar. <clears throat> Bu aralar herkesin konuştuğu konu Halep'te olan bitenler. Çünkü biliyorsunuz orada muhalif güçler en sonunda on senedir uyuyan bir konuydu bu. Şehrin içine girdiler. Yani orası e, Esad güçlerinin e, elindeydi. Ama en sonunda e, muhalif güçler Halep'e de Suriye'nin en büyük ikinci şehre girdiler. Ve şimdi herkes olayı anlamlandırmaya çalışıyor. Ne oldu, ne bitti? Türkiye ne tarafta? Kim kazanıyor? Vesaire vesaire. Türkiye bu hani giren muhalif güçleri destekliyor mu? Türkiye'nin istediği mi oluyor? Ve hani biliyoruz ki bundan birkaç hafta önce Türkiye'nin istihbarat ve dışişleri başkanları İsrail'in ve Amerika'nın da ilgili kurumlarıyla görüştüler ve başkanlarıyla görüştüler. Bunu da biliyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim. Bence bunu anlamlandırmak bizim gibi, benim gibi en azından dışarıdan insanlar için kolay değil. Ama şunu söyleyebilirim. Burada istenilen şey Amerika açısından bir savaş. Bence ve şu anda Halep'te olan olay da bu. Çünkü ne oluyor? Burada bir taraflar var. Türkiye var, işte Rusya burada, İran burada, Amerika burada, işte işte bir Y P G diye bir grup var. Türkiye onun P K K ile aynı olduğunu söylüyor. Suriye'nin kendisi var. İsrail var. Bir sürü aktör, bir sürü oyuncu, bir sürü e, kimi devletler, kimi e, dediğim gibi devlet olmayan aktörler burada var. Burada olacak bir savaş günün sonunda silah üreticilerine yarıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Peki bunu kim finanse ediyor? Bu silahları, bu aktiviteyi? Bölgenin kaynakları. Yani eğer bu bölgede sahada olan aktörler Y P G ise Y P G bulunduğu topraklardaki petrolü satıyor ve oradan bir para kazanıyor. Ve onunla silah alıyor ve onunla savaşıyor. Suriye devleti keza öyle. Diğer oyuncular Bulundukları bölgede ya gene petrol vesaire varsa onları kullanıyorlar, yoksa da biliyorsunuz uyuşturucu vesaire ürettikleri konuşuluyor. O ticaretle e, bu savaşı finanse ediyorlar. Ama sonuçta bir savaş finanse ediliyor. Türkiye ise, Türkiye'de sonuçta bölgedeki aktörlerden, en büyük aktörlerden. Türkiye ise, Türkiye kendi halkını aslında biraz. Kaynağı halkı, yani bizleriz. Ee, ve bu savaştan ötürü aslında Türkiye'nin biraz da ekonomisi şu anda iyi değil. Ee, vergi veriyoruz vesaire ve bunlar bu savaş ekonomisine akıyor. Hem dış silahlar için hem içerideki silahlar için. Ve yani günün sonunda baktığınız zaman aynen böyle bir bölge kaynakları bu savaşı finanse etmek için kullanılıyor. Şimdi işte Suriye demiş ki, Esad demiş ki işte dostlarımızla savaşacağız. Dostlarımız dediği de işte Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri vesaire. Onlar da işin içine girdiler. İyice bir şey oluyor. Keşmekeş. Zahe'nin biliyorsunuz takip ettiğini sevdiğim yazarlardan bir teorisi vardı. Bu bölgede Türkiye'nin büyük bir liderlik oynayabileceğini söylüyordu. Bence günün sonunda bu bölgenin stabil formu, ideal formu öyle ya da böyle tarihsel olarak da hep böyle olmuş. Bir birlik, bir bütünlük. Yani Orta Doğu'da bir birlik, bir bütünlük. Kuzey Afrika'da bir birlik ve Doğu Avrupa'da hatta bir birlik, bir bütünlük. Bu bir dönem Doğu Roma İmparatorluğu şeklinde olmuş. Bir dönem Selçuklu olarak olmuş. Bir dönem Bizans olarak, e, Bizans'ın Doğu Roma İmparatorluğu da bir dönem Osmanlı olarak olmuş. E, Persler bile hatta bir dönem burada olmuşlar. Dolayısıyla yani <clears throat> aslında burada gene böyle bir bence bir federatif bir yapı öngörülüyor. Büyüklüğü belli değil ama bir yandan da Siyonist rüyanın da hedefi aslında belki de öyle bir devlet. Dediğim gibi sınırları mutlaka e, Nil ve e, Fırat nehirleri arasına alacak şekilde ama biraz daha geniş de olabilir. Doğu Avrupa'ya kadar da gidebilir. Doğu Avrupa'yı kapsamaya da bilir. E, vesaire vesaire. Tunus'a da kadar da gidebilir. E, Libya'ya kadar da gidebilir. Bilmiyoruz. Ama böyle bir devlet bence tasarlanıyor.
Bu devletin stabil form olduğu düşünülüyor. Ve burada İsrail tabii desteklenmek isteniyor. Yani arkadaki itici güç görünür ya da görünmez. Amerika Birleşik Devletleri bugün nasılsa bu yeni Orta Doğu Devleti'nde de hani böyle bir şeyin olması bekleniyor. Liderlikte de Türkiye en şanslı ülkelerden bir tanesi. Çünkü en, bölgedeki en güçlü ülke. E, askeri anlamda vesaire, nüfus olarak. Tabii bu şu anda bazı kararlarımızdan ötürü biraz nispeten daha tabii gerileme noktasında şu anlamda. Yani keşke F otuz beşler konusunda vesaire hani Türkiye'nin daha ileri seviye o, o, o programın ortağı olarak e, ileri seviye uçaklarımız olabilseydi, o şu an için yok. Bölgede sadece İsrail'de var. Bir de tabii komşumuz Yunanistan'da var. Ama yine de Türkiye'nin de kendi çabaları var, onu da biliyoruz. Ama tabii hemen olmayacak uçaklar, o kanunlar vesaire. Hani hemen üretemeyeceğiz maalesef. Böyle bir durum söz konusu. Yani e, Türkiye evet önemli bir oyuncu. Türkiye çok büyük bir aday. Ama büyük bir enerji harcıyor bu hedef için ve sonunda ne olacağı belli değil. Yani burada vitrindeki lider Türkiye'de olabilir, vitrindeki lider Mısır'da olabilir, vitrindeki lider İsrail'in kendisi de olabilir, vitrindeki lider bir Arap Birliği adı altında da olabilir, Y P G de olabilir, Kürt rejimi de olabilir, bilmiyoruz. Ama böyle bir şey kurgulanmak isteniyor bence. Görüşüm o. Ve biz burada dediğim gibi enerji harcıyoruz. Burada doğru politika ne olurdu? Onunla ilgili yorumlarıma çok girmeyeyim ama yani dediğim gibi Atatürk ne yapardı veya hani bunu sormak lazım. Zor bir soru, ayrı bir video isteyen bir soru ama bu gözlemlerimi şimdilik bu şekilde paylaşmak istedim. Ee, hayırlısı olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ama kısaca şunu söyleyeyim, söyleyeyim. Yani e, kendi buradaki düşüncemi de eklemeden edemeyeceğim. Bence olması gereken Türkiye'nin aslında baştan o Davutoğlu Dışişleri Bakanımız olduğu zamandan itibaren hiç bunlara bulaşmaması, biz bulaştırmayın arkadaşlar deyip dışarıda durmasıydı. Biliyorum bazıları misak-ı milli gereği Türkiye'nin buralarda <clears throat> var olmasının da Atatürk'ün de isteyebileceği bir durum olduğunu vesaire söylüyorlar ama bence Atatürk kendi içimizde gelişmemize odaklanmamız gerektiğini ve yurtta sulh, barışta sulh diyerek aslında biraz savaşlardan uzak durmamız gerektiğini istiyordu. E, bence o yönden şu anda bu riskli kumarda biz masada olarak, var olarak ve önemli, yani <clears throat> ciddi bir aktör olarak var olarak, iddialı bir aktör olarak var olarak büyük kumar oynuyoruz. Yani evet, buradan masadan karlı da çıkılabilir ama çıkılmayabilir. Zararlı da çıkılabilir. Yani o yüzden bence Türkiye'nin kendi içinde kendi odaklanması daha iyi olurdu. Tabii ki insani yapması gerekenleri yaparaktan kendi vatandaşlarının, kendi e, oradaki insanların hakkını, hukukunu korumaya çalışaraktan, ki bu daha takdirde edilen bir davranış olurdu bence dışarıdan. Türkiye'nin böyle bir e, ilkeli duruşu. Nasıl İkinci Dünya Savaşı'nda öyle olmuş. İkinci Dünya Savaşı'na karışmamışız. İlkeli durmuşuz. Barış istemişiz. Ve bu aslında takdir edilmiş. Bence şimdi de aslında öyle olmasında fayda olurdu. Bu rüyalara hani kapılmadan yeni Osmanlı veya yeni bir yapı. Ama sanki öyle bir yapı bu bölgede kurulmak isteniyor ve Türkiye'de hani o masada. Dediğim gibi tekrar hayırlısı olsun. Göreceğiz arkadaşlar. Ama tabii zaman alacak.